Evet, REALBUİLDİNG Paşalı maçı başlamak üzere. İşaret geldi. Paşalı maça başladı. Bir pas hatası. Döndü ortaya. Talha.
Siyahlı daha. Tamam biliyorsun da. Siyah, siyah bir tane çocuk var orada.
Uzun bir top. Savunma ıskaladı. Son anda bir müdahale. Taça çıkıyor.
Hocam koşun hocam. Kübra arıyor. Gel Kübra neredesin?
Uzun bir taç. Kaleci sektirdi. Talha bir vuruş. Kornere çıktı top. Hızlı kullanıldı. Bir vuruş ve gol. REALBUİLDİNG Enes'in golüyle 1-0 öne geçiyor. Oyun yeniden hareketlenecek. Oyun yeniden hareketlendi. Enes'in baskısı. Paşalı savunmada paslarla çıkmaya çalışıyor. Bir baskı geldi. Top çıkmadı. Hakem out'u verdi. Son müdahale İshak'tan dedi hakem. İshak araya girdi. Bir ara pas. Yetişebilecek mi? Taca çıktı top. Paşalı atakta. Bir müdahale. Hakem faulü verdi. Paşalı bir serbest vuruş kullanacak. İşaret geldi. Bir vuruş. Barajdan seken top. Savunma uzaklaştırdı. Dönen top. Hala Paşalı takımında. Savunma araya girdi. Taca çıktı top. Bir elle müdahale. Bir serbest vuruş daha.
İşaret geldi. Bir orta. Savunma kafayla uzaklaştırdı. Korner. Hızlı kullandı Paşalı korneri. Orta geldi. Bir şut farklı avuta çıkıyor. Şimdi Paşalı takım atakta. İshak araya girdi. Top taca çıktı. Uzun bir taç atışı. Enes. Döndü geriye. Savunma araya girdi. Kazandı topu REALBUİLDİNG takımı. Talha'dan mükemmel bir çalım. Döndü terse. Savunma araya girdi. Uzun bir taç atışı savunma arkasına. Kötü bir kontrol. Kaleci hızlı başlattı eliyle. Bir pas hatası. Uzaktan bir şut ve gol. Paşalı durumu 1-1'e getirdi. Uzaklardan bir vuruş. Top ağlarda. Oyun yeniden hareketlendi.
Buradan oraya ben çok gülerim.
Uzun bir top. Savunma araya girdi.
Bir aynı.
Bu arada gerçek oyuncular, gerçek futbolcular falan.
İçeri bir orta. Savunma karşıladı. Dönen top. Bir şut. Savunmadan sekti. İshak. Bir duvar pası denemesi. Paşalı'da kaldı top. Samet.
Bas bas.
Bir çalım. Sabri'den sola. Bir pas geldi. Geçti rakibini. Dar alana paslaşmalar. Savunma araya girdi. Enes, İshak. İshak terse döndü.
Uzaklardan bir şut. Kornere çıktı top. Korner kullanıldı. Bir vuruş. Savunmadan seken top. Kornere çıkıyor. Bir korner daha. Orta geldi. Savunma uzaklaştırdı. Dönen top.
Gece 5'te geldi. 4.30'da.
Şimdi Paşalı atakta. Tersi bir pas denemesi. Tekrar önünde kaldı. Tersi bir pas. Savunma araya girdi. Savunma uzaklaştırdı. Top taca çıktı.
Az önce ayrılmış dedi.
Döndü geriye savunmasına.
Bravo. Ahmet. Gel topla gel.
Geçti rakiplerini. Bir müdahale.
Bugün de Sude geldi. Asya. Arkadaşları.
Şimdi bir duran top şansı Paşalı için. İşaret geldi. Bir şut. Kale çizgisinde savunma karşıladı topu. Yanlış bir taç kullanımı. Taç el değiştirdi. Bir şut, kaleci, dönen top. Savunmadan bir pas hatası. Uzaktan bir şut. Direkten döndü. Harika bir şut geldi.
Önde kalın, önde basın abi, önde basın.
Top hala Paşalı'da.
Sen niye oynamıyorsun? Keşke beni alsalar.
Aldım Yapacağız. Ben en baştan Kerem var, Kerem aldı. Ama bir golüm var.
Şimdi kazandı REALBUİLDİNG takımı. Bir ara pası. Yetişemedi topa. Savunmadan sekti top. Kaleci aldı. Savunma araya girdi. İshak geçti rakiplerini. İshak. Bir çalım daha. Pasını indirdi sol tarafa. Top taca çıkıyor. Savunma kafayla karşıladı. Döndü terse. Paşalı bu dakikalarda paslaşarak atağa çıkmak istiyor. Bir çalım. Hakem faulü verdi. İşaret geldi. Bir şut doğrudan out'a çıkıyor. Şimdi karşı karşıya kaldı kaleciyle. Sezgin geçti kaleci. Bir vuruş ve gol. REALBUİLDİNG durumu 2-1'e getiriyor. İshak'ın golü. REALBUİLDİNG 2-1 öne geçti. Savunma arkasında bir top denemesi.
Sakin abi, sakin.
Top Real Building'de kaldı. İshak döndü Enes'e. Bir duvar pası. Bir topuk pası. Talha araya bir pas. Savunmadan yatarak bir müdahale.
Yok pompalı
Savunmanın müdahalesi. Top İshak'ta. Döndü en geriye kalecisine. Bir pas hatası. Şimdi Paşalı atakta bir pas hatası. Top hala Paşalı'da. Geçti rakiplerini. Pasını verdi. Kazandı topu Paşalı. Kayarak bir müdahale. Paşalı şimdi bir serbest vuruş kullanacak. Kaleye biraz uzak mesafe. İşaret geldi. Bir vuruş. Out'a çıkıyor. Savunmanın müdahalesi, korner. Hakem bir dakikalık uzatma işaret etti İlk yarının sonuna.
Ya Özgür bizi boş boş getirdin buraya.
Korner kullanıldı. Doğrudan taca çıkıyor. Evet, bir endirekt serbest vuruş.
Yani bizden aldığında böyle bir şey yoktu. Sonradan olmuş. O zaman onluk bir sorun. Ben bunu kibar bir dille izah etmeye
Bir şut doğrudan out'a çıktı. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarının sonucu REALBUİLDİNG 2, Paşalı 1. Evet, ikinci yarı için takımlar sahada. Hakem işaretini verdi. REALBUİLDİNG ikinci yarıya başladı. Bir çalım denemesi. Savunma araya girdi.
Hızlı kullanıldı. Bir şut out'a çıkıyor. Bir şut out'a çıkıyor. Şimdi Paşalı atakta. Döndü en sola. Hasan'a aktardı. Bir şut savunma araya girdi. Şimdi uzaklaştırıldı top. Savunma karşıladı kafayla.
Basın bas.
Döndü terse. Bir şut.
Bravo.
Savunmadan sekti. Taç atışı kullanıldı. Tekte indirmek istedi. İsabetsiz bir pas. İshak. Döndü geriye. Kaleci yetişti. Bir çalım, hata geldi ve gol. Kalecinin hatası. Paşalı SK bu fırsatı değerlendirdi. Durumu 2-2'ye getirdi. Oyun yeniden hareketlendi.
Likit diyor bir günde 60 diyor 60.
Bir pas hatası geldi.
Ne arabalı mı?
İçeri bir orta. Bir vuruş, dönen top. Savunma uzaklaştırdı. Taca çıkıyor. Döndü sola. Orta geldi. Savunma kafayla karşıladı. İçeri bir orta. Savunma karşıladı. Pasını vermek istedi. Savunma araya girdi. Enes. Bir ters top. Savunma karşıladı. Bir şut. Out'a çıkıyor. REALBUİLDİNG bir serbest vuruş kullanacak.
Sen bunu estetik mi?
İşte öyle estetik.
Topun başında İshak ve Talha. İshak'tan bir şut. Barajdan sekti.
Çıktı.
Özgür sakatlanma Özgür.
Savunma uzaklaştıramadı istediği gibi. Savunma araya girdi. Uzun bir taç. İshak'ın vuruşu. Hakem faulü verdi. Ceza sahası içinde bir çift vuruş kararı.
İki maç tribünlere gelemiyoruz. İki maç cezalı. Zaten biz bir gittik bakayım.
Çok kritik bir noktadan çift vuruş kazandı REALBUİLDİNG takımı.
Alalı çok olmuş diyorum. Müşteri hatası olarak bakıyor ama toptancıyla görüşecek dedim. Adam okeylerse değişeceğiz dedi. Öyle dedi. Aynen. Tam öyle dedi.
Sebze yabancı değil. Yapalım diyorsa ben yine veririm. Sorun yok bence.
Toptancı yapmazsa bakarız çünkü kız alıyor yani bizden sürekli.
Ben de acım var. Üçüncü pozisyon dedim. Maç oldu 4 maç.
Bir şut. Out'a çıktı. Döndü terse. Bir topuk pası. İçeri çevirdi. Bir vuruş. Son anda bir müdahale. Bir hata daha geldi. Pasını aktardı. Savunma araya girdi.
Uzaklaştır abi. Bravo.
Top taca çıkıyor. Savunma uzaklaştırdı. Savunma kafayla. Bir o savunma, bir o savunma. Özgür önüne aldı topu. Bir vuruş. Hakem faul verdi. Özgür'e yapılan faul.
Hoca son adam değil mi?
Hoca! Özgür'ün yanına mı gitti?
Şimdi bir çift vuruş. İşaret geldi. Bir şut. Üstten out'a çıkıyor. Bir topuk pası. Geçti rakibini. Bir şut kaleci. Savunma kafayla karşıladı. Talha pasını verdi. Özgür.
Özgür arkanda. Arkanda Talha var.
Savunma araya girdi. Uzun bir taç. Bir vuruş. Out. Bir şut. Hakem faulü verdi.
Oldu hakem.
Ay bizim niye her geldiğimizde
Paşalı şimdi bir serbest vuruş kullanacak. İşaret geldi. Bir şut doğrudan out'a çıkıyor. Şimdi Paşalı atakta.
Ay şu taraf bomboş.
Bir çalım denemesi. Savunmanın müdahalesi. Top hala Paşalı'da. Bir şut out'a çıkıyor. Bir ara pası geldi. Bir vuruş. Kaleci. Dönen top. Bir şut daha geldi. Out. İçeri çevirdi. Top dışarıda out. Talha. Geçti rakibini. Korner işaret etti hakem. 6 dakikalık bir uzatma maçın sonuna. Korner kullanıldı. Kaleci çıktı. Bir vuruş. Hakem faul verdi. Kaleciye bir faul tespit etti. Enes topla buluştu. Pasını aktarmak istedi. Savunma araya girdi. Hakem faul verdi.
Neyse yapamayız. Futbol bu ya.
İçeri doldurdu. Savunma karşıladı. Hızlı kullandı tacı. Savunmada başarılı.
İyi gel siktir et, tavuk pilav yemeye gidelim ama.
Kayarak bir müdahale. Peş peşe taçlar bu dakikalarda. Savunma karşıladı. Enes uzaklaştırdı. Bir şut out'a çıkıyor. İçeri doldurdu. Bir vuruş. Savunma uzaklaştırdı.
Biz beyazlara mı destekleyelim? Ben yenilmeyi sevmiyorum. Karşı takım destekleyelim. Belki bunlar kazanır. Değil mi oğlum?
Doldurdu içeri. Bir şut savunmadan sekti. Bir elle oynama. Uzun bir top. Savunma arkasına Özgür yetişebilecek mi? Kaleci hemen başlattı oyunu.
Doldurdu içeri. Out'a çıkıyor doğrudan. Hakem faul verdi. İkinci sarı. Kırmızı kartlı oyun dışında kalıyor.
Orta yaşlar kavgası gelecek biraz.
Paslaşarak kullanıldı. Çekti. Bir şut out'a çıkıyor. Şimdi bir serbest vuruş. İshak topun başında. Maçta son dakikalar. İşaret geldi. Bir vuruş out'a çıkıyor. Şimdi Paşalı atakta. Terse döndü. İçeri çevirdi. Kaleci. Ve hakem maçı bitiriyor. REALBUİLDİNG 2. Paşalı.